Kanka şey yok mu ya?
Abi dört tane de değil ya.
Şunu vursana canım. Yok.
Yok Alperen kaç sen?
Tuna kaç. Tuna kaç.
Adamın üstüne baksam silah lazım.
Adam deveyle geliyor birader.
<laughs> Kerem.
Şuradaydı. Öldü.
Ya. Ya korku oyunu oynuyor sanki.
Adam deccal gibi peşimde.
<laughs> Veremem, şarjım yok.
Jumpscare yiyeceğim şöyle gözle bakarken adam bu hakkında.
Bana ne?
Alper nereye gitmiş? Dur.
I got supplies.
Şurada şey var.
I got supplies.
Araba var. Ben seni alıp uzaklara gideceğim. Hadi gel gezelim. Uzaklara gidelim arabamla.
Kanka deve. Kanka deveyle gelirse.
İstersen konuşayım babanla.
Tamam babamı arasana bir neredeymiş? Ya bak saat bir saat geçti.
Ananı sikim adam var. Sikeceğim ama her yer adam ya. Bu ne?
Awesome.
Ne?
Her yer adam ya. Bittim diyor, ben bittim. Gelme yanıma.
Bilmiyorum. Alana girdiğin için sana beş tane tavuklu kalp.
Gel Alperen. Alperen, Eren, Eren.
No more.
Gel. Ha, arabam varmış oğlum ya. Niye söylemiyorsun?
Oğlum deveyle gelecek. Aman çocuk şeyle geliyor, bisikletle geliyor.
Gelsin gelsin hadi bisiklet. Kilo verin. Kanka işaretlediğim yere gel. Burada buggy var, onu alayım var. Ananı sikim adam önümdeymiş.
Kanka adam var önünde.
Keşke dur durmasaydın ha. Oha! Kanka nasıl alayım ya, öleceğim dur.
Yapacağım. Bot var.
Sus.
Alper'in öndeki evde kal, öndeki ev alan hiç.
Awesome. Awesome.
Alperen video açtın mı? Uy.
Bir dakika geleceğim. Güvenli mi?
Allah. Allah.
Geliyorum. Arabanın patlıyor oğlum araba. Gelemem.
Messi.
Araba geliyor.
Alperen dürbün aç artık.
Nerede oğlum adam işaretle? Otis işaretlesene. Oğlum işaretleyene kadar öleceğiz ya.
Kanka.
Awesome. Awesome. Thanks. Thanks.
Kanka.
Adam Allah'tan otizmli. Nerede vurdun? Oha M dört.
Marked a location.
Kanka bana kask lazım.
Kanka bu ee, ne desem? Bu M dörtte hiç mi deseni yok bunun?
Hiç yok.
Kum M dört de mi yok?
Kanka bir şey değil mi? Yok kanka yok yok. Hı. Ben loot'a gidiyorum ya hemen sıkın tabii amına koyayım. Kanka Uzi ile mi deniyorsun? Allah seni ne yapmasın?
Alperen kaskını versene. M yedi altı X sprey atıyor. Hah.
Awesome. Awesome. Thanks.
Kanka altı X'i var ya, bana versen vururum bunları.
Thanks.
Cidden. Vuramazsam geri vereceğim. Mal mal bakıyorlar. Dur.
Awesome. Awesome.
Adam geldi.
Kerem tepeye bak tepeye. Adam geldi.
Bot.
Tepeye nasıl gelebiliyor ya?
A- Tepeye araba geldi bir de. Alperen adam dibinde lan. Helal bitir bitir bitir. Direkt vur direkt vur. Helal.
Awesome. Thanks. Thanks. Awesome.
Helal be Kerem be.
Oy. Gel yanıma.
Alperen'i kurtar, Alperen'i kurtar. Alperen gel. Kanka bak şimdi lootlara bakın. Lootların bir tanesinde şey var. Ee, kendini kaldırma şok cihazı var.
Kaldırma. Tamam tamam. Alperen bunları tutacağız kanka, öyle gideceğiz.
Good luck, mates.
Arabaları da var.
Awesome.
Bak. Of loot'a bak be bebek be. Bebek var ya, loot inanılmaz.
Awesome. Awesome.
Tutamak yok. Yok kanka almayacağım. Alacaksan al. Hı. Gel Alperen gidiyoruz.
Bot.
Burak bot değil bak. Dayak isteme. Bekle.
Tın tın. Bot.
Awesome.
Gidelim.
Awesome. Awesome. Awesome.
Ne oluyor lan telefon? Girdi telefona.
Sus otizmli.
Help. Help. Awesome. Awesome.
Bot.
Kanka adamlar seni arabada biliyor ha. Sol var, sol var, sol var, sol var.
Tepeye de bak.
Tutmaz büyük ihtimal.
Tepede var, tepede var.
Çıkın lan.
Sis var mı?
Çıkın lan, gidin lan. Siz hiçbir şey yok.
Alperen'de vardır, bak bir Alperen'e.
Canı yok ya adamın da.